Türkiye'nin bir numarası Koca Kafa EKPSS, Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. 10 Nisan 2025 Perşembe. Öncelikle bugün saat 4'te dün yapmış olduğumuz EKPSS öğretmen tercihleriyle ilgili canlı yayında ki kafanıza takılan sorular, memurluk tercihleri atamaları ile ilgili kafanıza takılan sorular, kısacası EKPSS ile ilgili her türlü sorunuza, mantıklı olan her türlü sorunuza canlı yayında soru cevap yayınıyla 10 Nisan 2025 saat 16'da bu kanalda, YouTube kanalımız Koca Kafa'da bir sizlerle beraber olacağız. Yaklaşık 2 saat sonra. Siz soracağınız, biz sorduğunuz sorular bildiğimiz yerdense biz cevap vereceğiz. Bununla beraber İstanbul'da oturup yüz yüze kursa gelmek isteyenler için Eylül ayında başlayacağımız, Bakırköy Şubesi'nde Eylül ayında başlayacağımız yüz yüze gruplarımızın bugünden itibaren 20 Nisan tarihine kadar erken kayıt indirimleriyle ilgili duyuruda bulunacağım. Aynı zamanda 29 Nisan online gruplarımızla ilgili değerlendirmeler, 2026 baskılı tüm yayınlarımızla ilgili kısa kısa bilgilendirmeler bulunacağım. Bugün Koca Kafa YouTube kanalımızda sorularınızı biriktirin ve soru cevap yayınında aklınızdaki takılan EKPSS ile ilgili tüm mantıklı ölçülebilir soruların cevabını bulacağınız bir canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.